Yaşamaz ölüm göze almayan, zafer göz yummadan koşar da gider. Bayrağın kanını alıç almayan, gözyaşını boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı. Her zaman bu sandan o sana gider.
Ben kanlılarla, yaylılarla büyüdüm geldim. Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye. Mahzun kanlılarla, nazlı yaylarınla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye'm. O tezek topladım, kırlar yaylalar. Başına oturdum, yemek yediğim atandır. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim çarem, taşına toprağına vurgunluğum bundandır. Akşam karanlığıyla başlardı kurbağalar. Susar gökyüzü kadar dinlerdim bir teviyi. Gecemi besleyen cırcır böceklerinle, kurbağa seslerinle sevdim seni Türkiye'm.
Bayrak! Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık.